Komiser Yardımcılığı için aranan şartlar, polis olma hayalin gerçek olsun. Merhaba A'dan Z'ye Her Şey izleyicileri. Polis Akademisi İç Güvenlik Fakültesine başvuru süreciyle ilgili merak ettiğiniz tüm şartları bu videoda derledim. Polis olma hayalini kuran herkes bu detayları dikkatle incelemeli. Hazırsanız başlayalım. Genel başvuru şartları. Öncelikle klasik ama çok önemli şartlarla başlayalım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmalısın. Bu zaten olmazsa olmazımız. Lise ve dengi okullardan mezun olman gerekiyor. Yani lise diplomana sahip olmalısın. Silah taşımak veya silahlı görev yapmak için hukuki bir engelin olmamalı. Bu da güvenlik görevlisi olacağın için temel bir şart. Yaş sınırı ve A Y T puanları. Gelelim en çok merak edilenlere, yaş ve puan. Yaş konusunda dikkat. bir Ocak iki bin yirmi beş itibarıyla yirmi iki yaşından gün almamış olman gerekiyor. Yani bir Ocak iki bin dört ve sonrasında doğmuş olmalısın. Yaş düzeltmelerinde ise düzeltmeden önceki yaşın esas alınacak. Burası önemli. A Y T puanları ise şu şekilde. Eşit ağırlıkçılar en az üç yüz on virgül sıfır ham puan. Sayısallar en az üç yüz kırk virgül sıfır ham puan. Sözeller en az üç yüz yirmi virgül sıfır ham puan. Şehit, vazife malulü yakınları için A Y T puanları. Onlar için de ayrı bir kontenjan ve daha esnek puanlar var. Eşit ağırlık en az iki yüz kırk sekiz virgül sıfır ham puan. Sayısal en az iki yüz yetmiş iki virgül sıfır ham puan. Sözel en az iki yüz elli altı virgül sıfır ham puan. Sağlık ve adli sicil şartları. Polislik gibi kritik bir görev için elbette. Sağlık ve adli sicil kayıtların da kusursuz olmalı. Sağlık şartlarına uygun olmalısın. Emniyet Teşkilatı, sağlık şartları, yönetmeliğinde belirtilen kriterleri taşıman şart. Geçmişte polis eğitim kurumlarından atılmamış olmalısın. Güvenlik soruşturman ve arşiv araştırman olumlu sonuçlanmalı. Bu, adaylık sürecinin olmazsa olmazı. Alkol, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor olmamalısın. Adli sicil kaydın temiz olmalı. Özellikle Türk Ceza Kanunu'nda belirtilen bas. Bu suçları işlememiş olman gerekiyor. Kumar, uyuşturucu veya terör örgütleriyle bağlantın bulunmamalı. Hakkında herhangi bir adli veya idari soruşturma, kovuşturma olmamalı. Diğer önemli şartlar. Bunların dışında da dikkat etmen gereken birkaç madde var. Kamu haklarını kullanmaktan yoksun bırakılmamış olmalısın. Başvuru tarihinde herhangi bir siyasi partiye veya yan kuruluşlarına üye olmamalısın. Evet arkadaşlar, komiser yardımcılığı için aranan şartlar bunlar. Gördüğünüz gibi kapsamlı bir eleme süreci var ama eğer bu hayali gerçekten kuruyorsan, bu şartları yerine getirmek için elinden geleni yaparsın. Umarım bu video, Polis Akademisi'ne başvurmayı düşünen herkese yol göstermiştir. Unutmayın, doğru bilgiye ulaşmak çok önemli. Polis Akademisi'nin resmi sitesini takip etmeyi unutmayın. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorumlarda bana yazmaktan çekinmeyin. Videoyu beğendiyseniz atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.